One, two, three, jump!
Hadi bakalım indir Erdem. Tekten indirebilecek misin? Erdem'in Daihatsu'suyla beraber e, yeni bir denemeye geldik. Bu tekne yeni. Gördüğünüz gibi üzerinde daha etiketi yok. Bunu deneyeceğiz. E, denemişken farklı bir tekneyi deneyelim dedik bu sefer. E, kameramı unutmuşum. O yüzden böyle ara ara videolar çekeceğim. Suya açılacağız şimdi. Yalnız arabası çok yüksek, o yüzden indirirken biraz zorlanacağız gibi. Bakalım nasıl indireceğiz. Kaldır. Hafif abi zaten. Şu an tekerleklerde yok ya. Bayağı hafif. Rahat indi lan. He? Evet, başarılı. Suya açıldık. Erdem'in motor çalışmadı. Karbüratöründe bir sorun vardı. İki senedir yatıyormuş motor. Onu temizlemiş evde. Sonra emin olamamış. Demiş ki bir daha temizleyeyim. Ama bu sefer denememiş. Denemeden getirince burada çalışmadı. Benim elektrikli motoru aldık. üç H P ve son sürat gidiyoruz şu anda. Yeni tekne bu. Gördüğünüz gibi koltukları yok. Ee, bundaki materyal biraz daha farklı arkadaşlar ilk kullandığım tekneden. Biraz daha dedim yani çok az bir e, fark var aslına bakarsanız. Çok da farkı yok. Ee, o yüzden dedim bunu deneyeyim. Bu da güzel, gayet başarılı. Birkaç eksikleri var işte, o eksikleri gidermeye çalışıyoruz. Ondan sonra profesyonel anlamda e, tam haliyle çıkmış olacak. Şu anda nereden baksanız yüzde doksan beş hazır. Böyle yüzde beşlik çok küçük böyle e, şeyler oluyor. Onları düzeltmeye çalışıyorum. Şu anda perç avı için Şamlara geldik. Şamlar inanılmaz derecede kalabalık. Görüyorsunuz böyle arabaları. Her yer araba dolu. Ben sen, buraya senelerdir gelirim. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum yani. Gerçekten enteresan. Ee, bu kadar buraların kalabalık olması acayipime gitti. Burada incin top oynardı. Kimsecikler olmazdı. Feci bir rüzgar esiyor şu anda tabii. Hızlı gidiyoruz. Şu an e, istediğim bir bölge var. Oraya gidip orada biraz açık deneyeceğim. Aksiyon kameram yok. Ara ara böyle videolar açacağım. Bilginize.
Güzel.
Of. Tosun lan. Oha. Oğlum çok iyi boyut he. <laughs> Helal olsun. Harbiden helal olsun. Ulan ya bugün kamerayı nasıl unuttuk ya? Bir poz ver de. Vibrasyonla aldın değil mi? Dur bakayım. Şu an sekiz. Bence iyi çekmiyor ya. Benim uygulamadan bir bakacağız. sekiz kilometreden fazla olabilir mi bu? Bence fazla. Bakayım ondan. Bir de bununla bakayım. Arkadaşlar şu an Erdem'in e, ki biraz farklı. sekiz gösteriyor. Aslında bendeki uygulamaya baktım on kilometre. Yani on kilometre hızla gidiyoruz şu an. üç H P elektrikli motorla. Hemen tutarım. Ee, bugün de testimizi bitirdik. Erdem çok güzel bir perch yakaladı. Bayağı böyle tosun sayılabilecek bir boyut. Bir iki vuruş aldık ve erken bitiriyoruz avımızı. iki saat durmadık yani. Esas amacımız bu yeni yapmış olduğum tekneyi test etmekti. Bunun yanında işte bir testimiz daha olsun dedik. Söylediğim gibi diğer videolarda da uzun kullanım testi bu. Yani daha testlerimiz olacak. Acelemiz yok. Ee, farklı güçlü motorlarda da deneyeceğiz. sekiz E P'de denedik. Ne oluyor be?
Biri halay çekiyor galiba.
Evet, böyle bir av gününü bitiriyoruz. Arkamda çok güzel bir gün batımı var. Son sürat üç H P motorumuzla ilerliyoruz. Ve hızımız da saatte yaklaşık sekiz ila on kilometre arası. Ee, bu motorla üç H P ile bu hıza çıkabiliyor. Çünkü o uçma moduna çıkamıyorsun. Onu altı H P, sekiz H P'de yakalıyorsun. otuz kilometreyi, otuz iki kilometreyi gördük. Güzel bir gündü ya. O gün hakikaten ben e, artık herhalde beni ufak motorlar kesmeyecek. Büyük motorlara geçmem lazım. O tadı aldıktan sonra biraz zor gözüküyor artık böyle üç H P'lerde keyif yapmak. Büyük bir motor alacağım önümüzdeki sezona. Ee, bu hayırlısıyla teknenin testlerini bitirip satışa başladığımda kendim artık hafta sonları büyük ihtimal böyle altı H P ile falan böyle bir uçma moduna gireceğim. Gerçekten çok keyifli. Ama iki kişi olmak gerekiyor. Ön taraf fazla kalkıyor çünkü veya ön tarafa geçip bir uzatma kolu yardımıyla hani dengeyi sağlamanız lazım. Herhalde tek kişi de bayağı bir uçar. İki kişi de uçuyorsak. Böyle av gününü bitiriyorum arkadaşlar. Erdem arkadaşımızla beraber. Ee, sağ olsun bugün yine geldi. Bir testte, bir av gününde bana yine eşlik etti. Bir sonraki videoda, bir sonraki testte görüşene kadar lütfen mümkünse yakaladığınız balığı geri salmayı unutmayın ve çöplerinizi de bırakmayın.